Çok çekersiniz.
Ay çok teşekkür ederim. Siz de öyle. Çok heyecanlıyım. İlk defa Tarkan konserine geldim.
Evet.
Ay çok eğleneceğiz gibi görünüyor.
Kıpır kıpırsınız maşallah.
Evet, çok heyecanlıyım çünkü çok mutluyum. Uzun zaman sonra böyle bütün enerjimizi böyle boşaltacağız.
Hı hı.
İyi gelecek bize.
Hı hı.
O yüzden çok mutluyum yani, memnunum.
Evet, işimizi gücümüzü bıraktık, geldik Tarkan konserine.
Çok büyük hayranıyım. İşimizi gücümüzü bıraktık.
Kenan Bey de geldiler hatta eşiyle birlikte Sinem Hanım'la, haberiniz vardır.
Evet, evet, aynen. Evet, beraber eğleneceğiz.
Hı hı. En sevdiğiniz parça? Sı.
Ölürüm sana, kuzu kuzu, Dudu. Böyle hepsini ben çok seviyorum ya. Benim çocukluğumun aşkı, idolü, her şey yani.
Hı hı. Evde bu şarkıları söylüyor musunuz bazen?
Çok.
Çok mu?
Yani. <laughs> İçimden kuzu kuzu <laughs> söylüyorum.
<laughs> Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
Valla her şey yolunda yani, hiç bir şey bu kadar yolunda gidemezdi herhalde. Bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Çok güzel dizimiz reytingleri de.
Evet, biz de izliyoruz keza.
Aynen.
Çok çok iyi.
İzliyor musunuz?
Evet evet, zevkle.
Beğendiniz mi? İyi, süper.
Beklediğimize değdi.
Ya süper, çok sevindim.
<laughs> Biz bunu Kenan Bey'e sorduğumuzda Kenan Bey de şey dedi. Siz izlediniz mi? Siz nasıl buldunuz dedi. Biz zevkle izliyoruz efendim.
Ha, aynen. Ay, müthiş, çok sevindim.
Evet. Bazı sahneler dile geldi, konuşuldu. İşte ya öpüşme sahnelerini istemiyor musunuz gibi haberler çıktı ama bunu birinci ağızdan sizden.
Ne onlar? Yok, hiç öyle bir açıklamam olmadı arkadaşlar. Öyle bir durum da yok zaten.
Evet, neden böyle olumsuz haberler çıkıyor, yazılıyor diyor?
Ne, hiçbir fikrim yok. Yazılır, edilir. Normal şeyler bunlar ya.
Yani biz bunu sormak istemiyoruz aslında ama çok konu gündem olunca ister istemez konuyu size yöneltiyoruz ama cidden biz de hani bu konunun içerisinde duruyoruz.
Alıştık artık. Siz de sıkıldınız değil mi artık?
<laughs> Yani biz de sıkı.
<laughs> Bu haberlerden. <laughs>
Efendim, mükemmel bir dizi. Kenan Bey'le de çok uyum içerisindesiniz.
Evet, evet. Öyleyiz gerçekten.
Neler hissediyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Çok, çok, ya ekip de çok tatlı. Herkes çok iyi. Senaryomuz çok iyi, çok iyi.
Hı
O yüzden biz de oynamaktan çok keyif alıyoruz açıkçası. O yüzden keyifle, güzel güzel çekiyoruz.
hı. Hı hı.
Şimdi eğleneceğiz.
Peki özel hayatınızda var mı bir değişiklik?
Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Öpüyorum.
Peki.
<laughs>
<laughs> Peki anneniz falan geleceksiniz diye sandım ama tek geldiniz.
Arkadaşımla geldim, kankim.
Kanki mi?
Kankimle geldim.
Kanka merhaba, Mustafa ben.
Çok memnun oldum.
<laughs> Memnun oldum. Annenize falan dedik tekrar geliyorsunuz. Arkadaşlarınıza geldik, oraya da kattık.
Evet, evet. Arkadaşıma geldim.
Biraz da pankarttan.
Teşekkür ediyorum. O zaman ben gidiyorum.
Evet. Tamam.
Az kaldı.
O zaman sizi yormayalım.
Tamam.
Tamam.